Tamam, şu Fail Force'u izleyelim. Bu arada siz bir şafakla bir akıllı bakın.
Use photo editing software.
Yani reklamı geç.
If you use to clone graphic edit matches from 100 for FX.
İşte ölüm döşeğinden dönen felek. Oha. Öyle reklam koyulmaz lan. Ananı avradını.
Kadın hayata yeniden geldi.
Hı hı. Aha çığ.
Oğlum çok riskli ya bu. O siktir, ha siktir.
Kaydı direkt ha altı.
Hayır hayır. Neyi nasıl kontrol edecek oğlum böyle bir senaryoda ya? Baksana arkasından daha da sürüklenip götürüyor diye etrafa. Çıkmaz herhalde.
Hayda.
Ananı.
Oy.
Oradan var ya uçsa. Ne yapacak? Aha. Aha. Oy. Daha devam edemiyor. Bak bak geri döndü direkt. Geri vites taktı.
Kaç kaç kaç. Abi abi.
Aga be.
Aa köpeğiymiş.
Aa.
Lan çık. Ha tuttu.
Oğlum biz anlamadık ki olayı.
Ben de diyorum o siyahlık. Ben o siyahlık ne diyordum?
Oğlum
Kuş falan mı dedim acaba da.
ben de anlamamıştım da.
Aa. Oğlum ben zannettim kadın herhalde dalgaları dalıyor çıkıyor falan zannettim.
Evet. Ben de terliğini falan çıkart. Yani şey.
Evet ben de öyle şundan terlik zannettim hakikaten dedim niye şey yapmaya çalışıyor hala.
Ulan.
Dalgalar fenaymış.
Niye diğerleri yardım etmiyor? Türkiye burası kardeşim, herkes Instagram'a atıyor.
Hı.
Ne olacak burada? Ay!
Oha.
Oğlum be!
En sevmediğim şeydir şu araçlarda o demiri uzatırlar ya. Bir yere sürtecek, bir yere vuracak diye.
Oğlum Allah'tan işte kaskı var işte bak kaskı olmasa.
Adam kafayı vurdu, uçurdu.
Kanka kaskomu boyun kırılabilir. Baksana şuna.
Bir sola baktırdım bana çıkmış ya.
Bak bak. Allah korusun.
Ne? Nasıl oldu?
Orada demir vardı. Çok sıkıntı olay bu arada. Çok.
Adam başını falan tutuyor şu an.
Kalkamıyor değil mi?
Kalkıyor da bir şey ya.
Anası ağladı.
Biraz kendi kendine gidiyor da. Çok sıkıntı olay. Bu ne yapar?
Aa,
O ip onu kurtarmaz ha.
manyak.
All right, second lap, Rio Palguin. Just hiked back up after our first one. Stoked and ready to go.
Kano mu yapıyor bu? Ne yapıyor man? Evet, kanocular. Ne oluyor lan?
Yol hızlandırmış.
Ha.
Back paddle!
Bu ne yapıyor?
O niye ters yüzüyor lan?
Herhalde dalga döndürdü kendini. Adam gitti oğlum.
Herifin kafayı girdi, gördün mü sen?
Evet evet, adam gitti bu arada. Baksana. Adama girdi girdi direkt. Adam bir de o ay.
Adam adam ters döndü, ters direkt.
Al. Ah.
Lan! <laughs> Ulan son anda otobüs.
Ne oluyor?
O helikopter mi? Evet.
Yok kardeşim. Jet.
Oha. Lan lan lan.
Bu ne yapıyor bu?
<laughs> İçmiş gibi. İyi.
Of. Çok önemli. Bir anlık dikkatsizlik her şeye mal olur. Başkasının hayatına, kendi hayatına da. Çok sıkıntı. Bu ne yapar bunlar? Ben bu hareketi anlayamadım. Bütün amaç ne? Oğlum
Zirveye tırman.
bu arada tekrardan söylüyorum.
Bastığı yer.
Bak da gel ne istiyorlarsa. Bak bakayım ne anlatıyorlar onlar. Ne yapacağım çok merak ediyorum ben.
Yine bir paraşüt vakası. Oğlum çok sıkıntılı şeyler bunlar ya. Mami ne yapam mesela böyle bir senaryoda kalsam?
Sol tarafı sıkıntılı.
Oğlum var ya,
Yedek paraşütüm var mı?
elin ayağın ekstra kaçar ki.
Ona bak, onu bilmem lazım.
Elin ayağın ekstra kaçar.
Aynen aynen, onu da. Baksana bak nasıl dolaşmış bak.
Ay.
Mümkün mertebe yani hafif inişi yapmaya çalışırım ama zor. Suya inmeye çalışırım. Su var.
Çok soğuk. Ay. GoPro da kafasına döndü.
Gitti iyice. İyice kaçtı hepsi.
Ananı avradını. Ananı avradını. Sahneye gel.
Ne yapıyor? İpi çözmeye, diğer paraşütümü açmaya çalışıyor. Evet. İkisi de birbirine dolandı.
Masaya getiriyorlar bu arada.
İki, öbür paraşüt de. Öbür paraşüt de gitti. Hepsi curcuna oldu. Döne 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 düşecek.
Döne döne suya düşecek herhalde.
Suya düşsün bu.
Abi çok kötü bir şey ya. Yolunu kesti, yedek paraşütü bile soksa diyeceğim, o da daldı araya. Ha bak bir tane üstteki yavaşlatıyor bak, el üstü açılana. One tap yaptı çünkü hepsini birbirine geçirmiş, en üstteki açılmış.
Aynen bu. İkinci iki tane var.
Allah'tan. Suya düşüyor.
Düştü suya.
Vallahi Allah'ın sevdiği kulu.
Tek teselli bu.
Yemin ederim. Ay!
Oha.
Oğlum bu karlı ortamlarda araba sürmek çok sıkıntı.
Kamyoncu fena.